İrtibatlı şu, kamuoyuna maalesef kırpılarak, kesilerek verildiği için yanlış anlaşılan, Hoca Efendi'nin beddua denen ama özü itibariyle beddua olmayıp mülaanesi tam tamına bu konuyla irtibatlı. Bir suçlama var, bir hakaret var, bir bühtan var. Nedir o? Hoca Efendi ve onunla irtibatlı olduğu varsayılan kişiler dışarıdan bir takım mihraklarla, neokon vesaire vesaire örgütlerle irtibatlı olarak bu ülkedeki seçilmiş iktidarı tırnak içerisinde alaşağı etmek için gayret ediyor. Hoca Efendi o söz konusu mülaanede eğer ben ve benimle irtibatlı arkadaşlarımız böyle bir gayret içerisindeysek Allah bizim belamızı versin, bizim evimize ateş düşürsün diyor önce. Bu iddiayı bertaraf etmek için ve reddetmek için. Ama eğer bu iddiayı yapanlar hakikaten bu iddialarında samimi iseler ve bu iddialara inanıyorlarsalar, Hoca Efendi dediği gibi ben bu iddiamda arkasındayım, eğer değilsem Allah bizim evimize ateş düşürsün diyebiliyorlar mı bu? Badem bıyıklı neokonun arkasını doldurabilecek bir delile, bir belgeye, bir bilgiye sahip iseler, onlar da tıpkı Hoca Efendi'nin yaptığı gibi böylesine tırnak içerisinde onların anlayışına göre bir bedduada bulunsunlar. Bizim hakkımızda veya birileri hakkında bekliyoruz. Bekliyoruz. Hoca Efendi'nin o manadaki o mülaanesi henüz tek taraflı karşılık bekliyor. Henüz.